Dünya çapında bir dişli üreticisi olan Hema Dişli Fabrikası, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ankara Polatlı Karayolu üzerinde kurulmuş olup, bin dokuz yüz seksen yılında Eaton lisansı altında komple şanzıman, diferansiyel ve bunların dişli ve millerinin üretimiyle faaliyete geçmiştir. üç yüz on bin metrekare açık alan üzerinde toplam yetmiş bin metrekare kapalı alanda faaliyet gösteren fabrika, savunma araçları, kamyon, minibüs, otobüs ile tarım ve iş makineleri sektörüne dişli sistemler ve parça üretmektedir. Yaklaşık yedi yüz adetlik tezgah kapasitesiyle Hema Dişli, yılda yedi bin ton dövme, iki bin ton çubuk, bin beş yüz ton döküm malzeme işleme kapasitesine sahiptir. Fabrika yirmi beş bin set komple kamyon şanzıman ve diferansiyeli ile iş makinalarından tarım makinalarına kadar farklı sektör ihtiyaçları için yüz elli bin set dişli grubu üretebilmektedir. Bugüne kadar yurt içi ve yurt dışı müşterileri için dört yüz bin adedin üzerinde komple kamyon şanzıman ve diferansiyeli, milyonlarca dişli, mil, takviye, güç alma üniteleri ve dişli sistemler üreterek Türk ekonomisine katkı sağlayan Hema Dişli, hem ulusal hem de uluslararası pazarda söz sahibi olma özelliğini korumaktadır. Tarım makinalarından iş makinalarına, hafif ticari araçlardan ağır hizmet araçlarına ve yolcu taşıtlarına kadar otomotiv sektörünün tümüne hitap edecek ürünler üreten Hema Dişli, ürünlerinde güvenilirlik, dayanım, emniyet ve kaliteyi ön planda tutar. Hema Dişli, bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri Türk savunma sektöründe faaliyet göstermekte olup, zırhlı muharebe araçları için binlerce Allison X iki yüz dört B otomatik transmisyonu ve Detroit Dizel altı V elli üç T ağır hizmet motorundan oluşan güç paketi üretmiş olup, ürettiği ürünler başta Türk Silahlı Kuvvetleri olmak üzere dünyanın çeşitli ordularınca kullanılmaktadır.
Zırhlı muharebe araçları, modern tank ve kundağı motorlu obüsler gibi gelişmiş savunma araçlarının güç ihtiyaçlarının karşılanmasında ve tank modernizasyonu programlarında kullanılan otomatik X iki yüz ve X bin yüz transmisyonları için Allison Transmission firmasından alınmış üretim lisanslarına sahip bulunmaktadır. Ayrıca Hema Dişli, hava platformlarının dişli kutu ve aksamlarının üretilmesinde gerekli teknik kabiliyete sahiptir. Hema Dişli, iki bin beş yılında hizmete soktuğu yeni ve modern dövme tesisleriyle yılda on altı bin iki yüz ton çelik dövme üretebilmektedir. Tesislerde dört ana otomatik beslemeli dövme hattı bulunmakta olup sıfır nokta beş ila yetmiş kilogram aralığında dövme parçalarının üretimiyle elli kilogram ve beş yüz milimetre çapa kadar ring haddelemesi yapılabilmektedir. Üretilen ürünler dövme, yarı mamül ve mamül parçalardan oluşmakta ve otomotiv, demiryolu, havacılık, petrokimya ve savunma sektörlerinin değişik ihtiyaçlarına hitap etmektedir. Tesislerde ayrıca altmış değişik kesitte ve on altı değişik standartta çelik malzeme dövülebilmekte ve ürünlerin üzerinde mekanik ve tahribatsız muayeneler yapılabilmektedir. Tesiste kapasitelerine göre vibratörlü besleyici, indüksiyon ısıtma cihazı, ön şekillendirme presi, çekiç, robot, çapak kesme presi, besleme, ısıtma fırını ve ring haddeleme tezgahları bulunmaktadır. Teknolojik gelişmeye, kaliteye ve çevre duyarlılığına önem veren Hema Dişli, pazar beklentilerinin üzerinde ürün kalitesiyle zamanında ve rekabetçi koşullarda ürün teslimini ilke edinmektedir. Kurulduğu günden bu yana sahip olduğu nitelikli insan gücü ve sürekli geliştirdiği teknolojik altyapısı ile Türkiye'de ve dünyada lider sistem üreticilerinden biri olan Hema Dişli, çalışanlarının ve müşterilerinin memnuniyetiyle birlikte ülkenin mutluluğunu ve refahını artırmayı hedefler.